Suriye sınırında şehirler el değiştiriyor. Esad için Sezar planı devrede. Suriye'de Heyet Tahrir Şam'ın başını çektiği rejim karşıtı silahlı gruplar ciddi bir direnişle karşılaşmadan ülkenin en büyük ikinci kenti olan Halep'e girmeyi başardı. Halep'in ardından Türkiye sınırına 18 kilometre mesafedeki Tel Rıfat ilçesi, Suriye Milli Ordusu'nun düzenlediği operasyonla 8 yıl sonra terör örgütü PKK-YPG'nin elinden kurtarıldı.
الله أكبر، حرق علم النظام في حلفاية. الله أكبر، الله أكبر.
Suriye'nin kuzeyinde Heyet Tahrir Şam yani HTŞ'nin başını çektiği silahlı muhalif grupların başlattığı harekat dünya gündemine oturdu. Çarşamba günü başlayan harekatta rejim karşıtı silahlı gruplar 2 gün içerisinde Halep merkezine girmeyi başardı. 6 gündür devam eden çatışmalarda Halep'in ardından Hama'ya yönelen muhalifler bazı küçük yerleşim yerlerini ele geçirdi. Halep kent merkezinin büyük bölümünü ve İdlib ilinin tümünü rejim güçlerinden geri alan silahlı gruplar, İdlib'in güneyinde yer alan rejim kontrolündeki Hama'da da Celime, Elzeka, Berideç, Cübbeyn, Telmeleh, Kırkat, Muayyir ve Maptan yerleşimleri ile Gab Ovası'nda Tüveyne, Huveyz, Şeria ve Babtaka köylerini kontrolü altına aldı. Rejim karşıtı silahlı gruplar Hama kent merkezi yakınlarında İran destekli grupların kaldığı bir yeri de hedef aldı. Muhalifler ayrıca kurdukları özel birlik olan Şahin Tugaylarıyla Hama merkezi ve çevresinde kamikaze drone saldırıları düzenliyor. Gruplar, 30 Kasım'da rejim güçlerine üstünlük sağladıkları Hama'nın kuzeyindeki Taybetul İmam, Keferzeyte, Keferenbude, Hilfeye, Madik Kalesi, Latamine, Soran, Kirnez, Maardiz, Hammayet ve Termele yerleşimlerini hakimiyetleri altına almıştı. Silahlı gruplar, Hama'nın M5 karayolu üzerindeki en önemli ilçelerinden biri Morik ilçesini de rejim güçlerinden almıştı.
Öte yandan Suriye Milli Ordusu, Özgürlük Şafağı Operasyonu'nda Tel Rıfat ilçe merkezini terör örgütü PKK-YPG'den kurtardı. Operasyonun ardından yüz binlerce yerlerinden edilen Tel Rıfatlı evlerine dönmeye başladı. Türkiye sınırına 16 kilometre uzaklıkta bulunan ve 2016 yılından beri terör örgütünün kontrolünde bulunan Tel Rıfat, örgütün sözde Afrin ve Kobani kantonları arasındaki bağlantı açısından stratejik önem taşıyordu.
عبدو إمام مسجد كرناز المركزي. حياك أبو عبدو، حياك حياك، نزل العرصة نزله.
Suriye Milli Ordusu güçleri 3 saat gibi kısa sürede ilerleme kaydederek Tel Rıfat'ın batısındaki Deyr Cemal'den ilçe merkezine girdi. Terör örgütü PKK-YPG güçleri ise ilçenin dış kesimlerine kaçtı. Şehirde bulunan Mınnak Havalimanı ve 42 köyde Suriye Milli Ordusu'nun kontrolüne geçti. Suriye Milli Ordusu içerisinde yer alan Türkmenlerden oluşan bir grubun Tel Rıfat'a araçlarında açtıkları Mehter Marşı eşliğinde girmeleri dikkat çekti.
مدخل قلعة المضيق. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. مدخل قلعة المضيق. اللهم لك الحمد.
Rusya ve İran'dan koşulsuz destek. Batı ülkelerinden gerginliğin düşürülmesi çağrıları devam ederken, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile İran Cumhurbaşkanı Mesud Pezeşkiyan gerçekleştirdiği telefon görüşmesinde Suriye'nin anayasal düzenin ve toprak bütünlüğünün yeniden sağlanmasına yönelik eylemlerine koşulsuz destek sözü verdi. Sivil savunma kaynaklarından edinilen bilgiye göre, İdlib merkezdeki İbn Sina Hastanesi'ne yapılan 3 hava saldırısında 8 kişi hayatını kaybetti, 43 kişi yaralandı. İdlib'in kuzeyinde yer alan Mağarat Misrin bölgesine yapılan hava saldırılarında 7 kişi öldü. 12 kişi yaralanırken güneydeki bölgeye düzenlenen hava saldırısında da 2 kişi hayatını kaybetti.
Bunun yanı sıra Arap basınında yer alan haberlere göre Suriye'deki gelişmelerle ilgili ismi açıklanmayan kaynaklar, ABD ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin Suriye Devlet Başkanı Esad'ın İran'dan uzaklaşması ve Lübnan'daki Hizbullah'a giden silah yollarını kesmesi durumunda ona uygulanan yaptırımların kaldırılma olasılığını görüştüğünü öne sürüyor. Middle East Monitor, 20 Aralık'ta Suriye'ye uygulanan kapsamlı ABD yaptırımlarının sona ereceğini hatırlatırken, konuyla ilgili kulis görüşmelerinin Esad muhaliflerinin Halep'e girmelerinden bile önce başladığını bildirdi. Yine aynı kaynaklara göre muhaliflerin ilerleyişi Esad'ın İran ile ittifakındaki zayıflığı gösteriyor ve bu noktada da Emirlik ve ABD devreye giriyor. Ancak bu kulis iddialarına karşın İran Dışişleri Bakanı Erakçi Pazar günü Esad'ı ziyaret etmiş ve İran'ın Suriye'ye desteğinin devam ettiğini duyurdu. Buna karşın Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkanı Şeyh Muhammed bin Zayed El Nahyan da hafta sonundaki son gelişmeler hakkında Esad ile telefonda görüştü. 2 ABD kaynağı, 4 Suriyeli ve Lübnanlı muhatap ve 2 yabancı diplomat, ABD ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin Esad ile İran arasına mesafe koymak için bir pencere gördüklerini ve bunun 2011'de patlak veren iç savaş sırasında ülkesinin büyük kısımlarını geri almasına yardımcı olduğunu söyledi. Habere göre Birleşik Arap Emirlikleri kendisine karşı başlatılan Sünni isyanı bastırmak için Şii, Arap olmayan İran'dan yardım kabul ettikten sonra onu dışlayan çoğunluğu Sünni Müslüman Arap devletleri arasında Esad'ın yeniden itibar kazanmasında öncü bir rol üstlendi. Emirlikler, Arap Birliği'nin Suriye'nin üyeliğini yeniden tesis etmesinden önce, savaşın başlangıcından bu yana ilk Arap ülkesine yaptığı ziyaret olan 2022'de Esad'ı ağırladı. Kaynaklar, Birleşik Arap Emirlikleri'nin uzun zamandır Esad'ı İran'dan uzaklaştırmayı umduğunu ve Suriye ile iş ilişkileri kurmak istediğini, ancak ABD yaptırımlarının bu çabaları engellediğini söyledi.
ABD, Esad'ın 2011'de kendisine karşı yapılan protestoları bastırmasının ardından Suriye'ye yaptırımlar uyguladı ve yaptırımlar takip eden yıllarda ayardan geçerek daha da sıkı hale getirildi. Sezar yasası olarak bilinen en katı yaptırım 2019'da kongreden geçti. Yaptırımlar Suriye'deki iş sektörlerine, uyruğuna bakılmaksızın Suriye ile iş yapan herkese ve Suriye'deki Rus ve İranlı kuruluşlarla iş yapanlara uygulanıyor.